Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte iki tane Rus dünyanın en büyük ikinci binasına çıkıyor arkadaşlar. Yani en uzun ikinci binasına çıkıyorlar. Böyle korkmadan cesaret edip çıkıyorlar arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak, yani neler yaşayacaklar yukarıda. Şimdi hiç zaman kaybetmeden videomuzu izleyelim. Şimdi arkadaşlar videomuza geçtik şöyle. Şuraya tırmanacaklar herhalde. Şöyle sesini kısalım biz şunu ya. Fazla rahatsız etmesin bize. Şu anda gizlice girmeye çalışıyorlar herhalde bir yerlere. Binanın alt kısmı burası. Adamlar büyük cesaret almış yalnız. Şu an giriyorlar şeyden. Otopark gibi bir yer burası herhalde. Yok pardon, binanın alt kısmından merdivenle çıkacaklar kesin. Oradan devam edecekler. Anladım olayı şimdi. Çıkıyorlar şu an. Bura o uzun binanın alt tarafı herhalde. Şu an en üst katına çıktılar sanırım. Abi şuraya bak. Adam nasıl oturmuş lan? Şuraya bak. Burada izlerken bile korkuyorum ha. Bir insanın içine bir şey oluyor. Evet şimdi şeye merdivenden devam edip o şeyleri kullanacaklar. Basamakları kullanarak en üste çıkacaklar. 579.000 metre. Herhalde öyle, bilmiyorum. Şuraya bak. Sis herhalde onlar ya. Ama daha çıkacaklar. Abi sadece bir hatayla hayatını kaybedecek adam. Sadece bir hata ile. Uf, şuranın uzunluğuna bak. Ta oraya çıkacak.
Hala çıkıyorlar, devam ediyorlar çıkmaya ama yani buradan izlerken bile çok ürkütücü. Abi şuraya bak, dümdüz yol, bir ayağa takılsa, bir şey olsa var ya. Tamam abicim, o da yani oradan düşse zaten parçasını bulamazlar. Baksana şey, yani bir adımlık yerlerle çıkıyorlar. Diğer arkadaşını bekliyor. Şuraya bak ya. Abi ne kadar güvenebiliyorsun değil mi demirlere yani? Ne kadar dayanıklı olabilir? Hayatın bir demir parçası orada. Çıkmaya devam ediyorlar. Anlaşıp devam dedi herhalde. Oha, hala yol devam ediyor. Abicim şuraya bak. Abicim şu yüksekliğe bakar mısın ya? Abi buradan, yani buradan izlerken bile korkuyorum. Bak bak sallandı. Aynen demir sallandı bak. Bak hemen hızlıca yürümeye başladı zaten orada. Fazla sağlam değil yani, hayatı bir demire bağlı orada. Alt yazı koysalarmış keşke, anlardık. Abi. Şuraya bak. Abi en uçta duruyor bir de ya. Abicim ben buradan korkuyorum vallahi bak ya. Şu an en üstteler aynen. Şu an en üstteler. En üstteler mi? Aynen şu an en üstteler, çıktılar. Baksana. Ülke ayaklarının altında. Bitti herhalde aynen. Ama başardılar. Bir dakika şuraya bir daha bakacağım. Şu manzarayı görüyor musunuz arkadaşlar? Yani çok ürkütücü ya. Başardı. Neyse bitti herhalde. Adam yoruldu, bir tepkisi var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Zil butonu açmayı unutmayın. Bay bay.